Şimdi doğum sonrası her iki kadından birinde görülen bir durumdan söz edeceğiz. Lohusalık hüznü. Lohusalık hüznü dediğimiz durum, doğum sonrası ilk iki üç hafta içerisinde ortaya çıkabilen, depresyon kadar şiddetli olmayan, geçici, kendi kendine düzelebilen bir çökkünlük hali demek. Zaten bu nedenle bu duruma başka bir isim değil de hüzün adı verilmiş. Hüzün ne demek? Örneğin ne kadar hüzünlü bir şarkı deriz değil mi? Hüzün çok uzun sürmeyen ve çok şiddetli olmayan bir üzgün olma durumu demek. Sık gelen ağlama atakları, iştahsızlık, uykuda bozulma, gerginlik ve huzursuzlukla kendini gösteriyor. Annelerin çoğunda bu durum iki hafta civarında kendiliğinden düzeliyor. Zaten düzelmezse ve belirtiler şiddetlenirse bu durumu lohusalık hüznü değil, lohusalık depresyonu olarak adlandırıyoruz. Lohusalık hüznü hayatınızdaki yeniliğe, yeni anne olmaya karşı verilen hormonal ve ruhsal bir tepki. Zaten zor bir dönem. Ayrıca yeni doğum yapmış olmak hem fiziksel, hem duygusal, hem hormonal pek çok değişikliğe uyum sağlamayı gerektiriyor. Peki bu tepki kimlerde daha sık ya da kimlerde daha şiddetli oluyor? Geçmişte lohusalık depresyonu geçirenlerde, plansız gebeliklerde, eşiyle ilişkisinde sorunlar yaşayan annelerde, sosyoekonomik zorluklar yaşayanlarda, gebelik sırasında depresyon geçirenlerde daha sık yaşanıyor. Ve yine bizim premenstrüel sendrom adını verdiğimiz adet dönemi öncesinde sinirlilik, gerginlik, çökkünlük gibi dönemsel sıkıntılar yaşayan kadınlarda doğum sonrası lohusalık hüznünün daha sık olduğunu biliyoruz. Aslında lohusalık hüznü tedavi gerektiren bir durum değil. Çünkü zaten kendi kendine iki hafta içerisinde düzeliyor. Fakat lohusalık hüznü yaşayan annelerin küçük bir kısmında bu durum depresyona ilerleyebiliyor. Öyleyse hangi durumlarda psikiyatriste başvuracağınızın altını çizelim. Birincisi, belirtileriniz iki haftadan daha uzun sürüyorsa, aklınıza kendinize ya da bebeğinize zarar verme düşünceleri ya da duyguları geliyorsa, belirgin derecede değersizlik hisleri ve kendinizi suçlama duyguları içindeyseniz, son dönemde ciddi derecede kilo kaybı ya da gündelik işlevlerinizi etkileyecek derecede bir uykusuzluk yaşıyorsanız en kısa zamanda mutlaka bir psikiyatriste başvurmalısınız. Bu süreçte kendi kendinize alacağınız bazı tedbirlerde lohusalık hüznüyle baş etmenize yardımcı olabilir. Bunlar neler? Öncelikle bu durumun iki anneden birinde görüldüğünü unutmayın. Doğum her kültürde, her ülkede, her ailede kutlanması gereken bir olay. Şimdiye kadar izlediğiniz filmlerde, okuduğunuz kitaplarda ya da arkadaşlarınızın doğum öykülerini dinlerken şöyle bir izlenime kapılmış olabilirsiniz. Doğum olacak ve bir anda hormonlarınızda öyle bir değişim olacak ki sanki sihirli bir değnek değmiş gibi bir anda kendinizi mükemmel bir anne gibi hissedeceksiniz. Çok mutlu olacaksınız ve hemen anında dünyanın en iyi annesi haline geleceksiniz. Bunlar ne yazık ki gerçekçi değil. İki anneden biri anneliğe uyum sağlamakta zorluk çekiyor. Yani öncelikle beklentilerinizi aşağı çekmekte fayda var.
İkincisi, lütfen destek almaktan çekinmeyin. Destek istemeniz demek sizin yetersiz olduğunuz, iyi bir anne olmadığınız ya da başarısız olduğunuz anlamına gelmez. Bu durumun nedenli yaygın bir durum olduğunu eşinizle, ailenizle paylaşın. Hislerinizi sakın ola saklamayın. Aslında desteğin kimden geldiğinin çok bir önemi yok. Önemli olan desteğin varlığı. Sizi dinleyen, bunu yaparken yargılamayan ve duygusal destek sunabilen birisinin olması yeterli. Bakın, duygusal desteği herkes sunamaz. Dinleyebilen, empati yapabilen insanlar sunabilir. Bu yetenek herkeste yoktur. Woody Allen'ın bir sözü var. İnsanlar ikiye ayrılırmış. Bir, karşısındaki konuşurken onu dinleyenler. İki, karşısındaki konuşurken onu dinlemeyip söz sırasının kendisine gelmesini hevesle bekleyenler. Konuşacağınız kişi bu ikinci gruptan olmasa iyi olur. Örneğin yeni anne olmuş ve sizi dinleyebilen bir arkadaş bu konuda çok yardımcı olacaktır. Ayrıca eşinizden ya da diğer evdeki kişilerden en azından yarım saat bebekle ilgilenmelerini isteyebilirsiniz. Bu sırada bol köpüklü bir banyo yapmak, kendinize sıcak bir çay hazırlamak ve güzel bir müzik eşliğinde çayınızı içmek de çok iyi gelecektir. Haftada bir saat bile olsa kendinize vakit ayırın. Dışarı çıkın, o sürede bir kafede oturabilir, arkadaşınızla buluşabilir ya da yalnızca yürüyüş yapabilirsiniz. Belki de en önemlisi bebeğinizle konuşun, ona dokunun. Onunla sakin ve sevgi dolu bir dile konuştuğunuzda kelimelerinizin anlamını anlamasa da duygusal tonunuzu anlayacak. Kendisini güvende hissedecek ve buna yanıt verecek. Bu da size çok iyi gelecek.